Ben, ben deyim. Sen Ömer yakasındayım.
Açmıştır. Tamam, sen dayısın da ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum. Dersim var. Öğretmenlerim gelecek.
Ne dersin var?
Otomatik.
Matematik <laughs> olmasın o.
Matematik.
<laughs> Öğrencilerin geldi mi?
Öğrencilerim gelmedi daha.
Sen hangi dersi yapıyorsun? Türkçe.
Türkçe. A, B, C, E.
Biraz din kültürü dersi yapalım.
Kulvarla ehad. Hada ussamet. Yemiyoruz. Gelemiyoruz. Gelemiyor.
Güzel. Din kültürü dersi bitti. Şimdi sırada İngilizce dersi var dayıcım.
Tamam. How are you? Fantastic. Able. Morning. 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 And morning.
Şimdi dersimiz müzik.
Jingle bell, jingle bell, jingle all, all the way, man is thirsty. And it's thirsty, la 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 la.